Evet arkadaşlar, yeni bir video ile birlikteyiz. Neredeyiz? Harun Esatgil'in oradayız. Şöyle göstereyim. Şu çakmaklı uçuyor geçenki. Mutlu abiyle uçurduğumuz vardı bir. Benim kuşlar da uçuyor. Şöyle göz göz gözükürse bir göstereyim. O çatılı evin bayağı bir ilerisinde sinek de gözüküyor. Ha, ben görüyorum da siz göremezsiniz. Bayağı bir nokta gibi bir şey. Hani bayağı var, bir kilometre falan var aramızda, bir buçuk kilometre var. Ben oradan yavruları falan kaldırdıydım. Buraya geldim. Uçuyorlardı. Buradan da şey uçuruyoruz. Bunu uçuruyoruz. Çakmaklı var. Çok güzel bir tane erkek. Güzel bir erkek. Şunları sürelim hedefe. Esat buralardaydı. Ve aşağı varıp geleceğiydi. Kümes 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 kümes. Şöyle. Yem kovası neredeymiş lan? Bu şu oyuna gelecek de ben ortadan bir de yem kovasını bulamadım. Bunlara bir yem atayım. Gel. Yani şimdi arkadaşlar uçmasınlar diye kovalayasım yok. Şimdi hepsi kalkacak. Uçmayı seven kuşlar bunların hepsi. Ömer gidiyor. Bir yandan. Ha şöyle. Şöyle parlağa geçsinler. Hedefe geçsinler yani. Bayağıdır uçuyordu. Ben iyice bir tam kendini toparlasın, nefeslesin diye şey yaptım. Hem öyle şeyini açtık yani, çakmaklıyı kendim izlemeye geldim. İzliyordum. Çakmaklı. Beni görünce arkadaşlar pek giremiyor hayvan. Normalde güzel girişleri vardı. Yani biz aşağıdan izliyoruz ekseriyetle. Of, oradan bir alırsa. Oradan alsaydı, devam etseydi güzeldi bak. Oğlum bu şerefsiz bu kuş ya. Bu kuş harbi.
Çatı var onu bilmiyorum. Bak. Hayatın yine baş kalite ya.
Ne? <laughs> Oraya mı vursak? Benimkiler indi mi lan, gözüktüğü yok ha.
İşte.
E neyse bakarım birazdan.
Kuş seyretmeye geldik arkadaşlar. Esat'ın oradayız. Yani kuş seyrediyoruz yani şey seyretmiyoruz. Esat geldi o çakmaklı. Da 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 da.
Ha. Gelsin oh. Gel amına ya.
Bir.
İyi. Gelsin dayı gelsin.
Oynuyordu arkadaşlar, yanına kuş gelince. Yanına kuş gelince şey yaptı.
Bizim çakmakların sorunu.
Devam çakmaklardan bir, bir tane daha kardeşi vardı, o uçuyor.
<laughs> Biraz biraz geniş uçar.
İnebilecek mi buraya? Bayağı bir geniş uçuyor da. Arkadaşlar bunu bir kaçırdık biz.
Kardeşi
Sabahtan beri ona uğraşırdık bir yandan. Parlak versek mi ki beyazla?
Bro ya. Kardeşiyle sığmaz.
Azıcık olsun.
Daha demin bir indi yine kalktı.
İni binip kalkıyor arkadaşlar, biraz korkuyor hayvan.
Arapları getirdik.
Araplar yumurtasını sürdük aynen.
İyi ya çıkardım.
İnşallah. Bak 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 çakala bak. Bunun bu an keyfinde değil herhalde. Öbürkünü görünce uçası gelmedi.
Uçar uçar.
Bundan önceki seferleri birebirdi. Arkadaşlar bu hayvan öyle bir hayvan ki saatlik uçuşları yapıyor. Yani üç dört saatlik uçuşlar yapıyor.
Bak yine
Rahat bir gittiler mi?
geliyorlar geliyorlar ya.
kırk elli sefere yaklaşık yapıyor bu hayvan. Hani saatlik uçuş yaptığı için en iyi seferleri ilk iki saat içindeki seferleri çok güzel oluyor. Ondan sonra yorulmaya başlıyor hayvan tabi ister istemez.
Attı kardeşi.
Aha, kardeş çatıya attı. Şuradan beyazlarla şey yaparız. Ha.
Çok çok benziyor.
Şimdi teke bindi mi? Çok güzel izleriz biz bunu. Bir de biz burada olunca. Bak işte.
Yavşamaya gitti evet.
Hemen. O dişi ya.
Bekarlık öyle bir şey.
Şerefsiz lan bu. Hayır, kuşu niye bozuyorsun?
Bak bak ne öte bak.
İyi öyle yaşasın onlar ya, iyi olur.
Ee, o, o kardeşiyle uğraşacağım yani.
Geldi. Oğlum çok güzel geliyor da yer. Var ya.
Geliyor. Aa şöyle gelse sıkıntı yok.
Biz varız öyle de canım, bizden göründüğüne gelemiyor.
Gel gel. Öyle tek bir şey olur mu? Bak ne geliyor ya? İki.
Allah Allah. Oğlum biz ne edelim biliyor musun? Buradan bir çekilelim biz. biz.
Abi kuşu sürüyor önden, nereye götürüyor kuşu?
Lan götürmem bir yere. Vay deli vay, kovalayacağım diye nereye götürdü. Arkadaşlar rüzgar da tam kuşun istediği gibi, her şey istediği gibi, sadece bizim görünmememiz lazım. Önce Esat yok gene, ben tek kene kene iyiydi, Esat varken de. Daha yeni yedik o çatıya <laughs> çıkık. Yani fazla kişi gözüktüğünü, biz burada Esat'ta fazla kişi olmadığını, kuş bizi görünce ürküyor. Güzel birkaç gitti bak, döndü oradan. Bakın arkadaşlar şu kuşun aradan girip işte yan gitmiyor bu kuş, dik gittiğine bekliyoruz. Biz öyle kenara çekelim de diğerine bakalım. Ne tarafa gitti lan onlar?
Tabii kaval gözüküyor duruyor.
Serçen ha.
Serçe lan o. Aha. Ay şerefsize bak ya.
Ay.
Hayır onu kaçıracağız bu yön öte belli de.
Allah razı olsun.
O Allah'ın emri olacak da. Buna parlak parlak bir şey var.
Al yine git.
O tarafa mı gitti yine o ya?
Ha.
Beyazın birine ufak ufak dokun ya. O şey yaptığımız beyaza dokun. Al.
Yine mi gitti o ya?
Gitti o yine ya. Gelecektir sağır.
Yine gitti o.
Öyle gitti. Aşağı doğru gitti ya.
Vay.
Baba baba.
O kuşu çekmek lazım ya.
Aha. Kırlangıç.
Bozdu o kuş ya.
Vallahi öyle. Nereye gitti o güne ya? Camiye bile. Oğlum alıp alıp başını gidiyor bu kuş. Manyak mı bu kuş da? Baba baba. Kısışa bak şerefsiz de. Bak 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 bak. Biz olmayacaklar ya.
Bizden gelen.
Uf. Aşağı inip aşağıdan mı izlesek ki lan?
Öyle yapalım.
Şu oradan mı izliyorduk için?
Hmm.
Oradan izleyelim yürü ya. Ya neyse biz bu kuzuyu, kuşu yiyeceğiz. Bak. Bu kuşu yiyeceğiz biz burada, yürü. Aşağı bir inelim bir. beş altı videosunu izleyelim. Kaçağı görebiliyor musun kaçağı? Kaçağı görebildin mi lan?
Niye?
Bizim kaçağı lan. Kaçan kuşu.
Hı.
Bir çakmakla kaybettik.
Elim ileri
Allah. Hadi. Öyle bakalım bir. Bu açı iyidir sağır ya. Şuradan.
Burada harcalar.
Şöyle. Şey nerede? Uçan nerede? Daha oradan. O da öbür taraftan giriyor şimdi. Biz buraya geldik ya. Ben az daha yaklaşayım. Kuş beni görürdü bozar. Bozar.
Nereye gitti onu?
Allah'ım yarabbim. Öbür taraftan girerdir o ya. Lan iyi ki bu kuş izleyecek olduk. Evde yenge ya aynı. Otururlar. Arkadaşlar kuş herhalde öbür yakaya, öbür hayvan uçtuğuna oraya gitti herhalde. Bir bakalım ne tarafa gitti. Çatıya çıkayım gari. Ha işte size. Bir bakalım millet çatıdan az öbür çakmaklının yanına gitti ya. Duyacağım vallahi o çakmaklıyı.
Abi yine oraya.
Yine artık yine artık altmışta.
Oraya mı atmış?
Neyse ya.
Her neyse arkadaşlar, yarın çekelim bence de. Ben kendim de uçurmadım. Eksik kaldı. Bu kuş güzel oynuyor. Tek eksiği çatıya atmaması. Başka çatıya atmaması. Kaldır sütü de. Öbür şeyi bari getirsin. Maşallah kızıma. Kızım yürü. Şeyi getirsin. Öbür çakalı getirsin gelsin ya.
Abi doğru.
Hayır, onun da bu ön gidişi de tutacak.
Ben uçan tadı yok.
Aynen öyle. Baba baba. Arkadaşlar dediğim kuşlar bunlar bakın. Safkanlardan bunlar. Bakın arkadaşlar. Tenereye geliyor. Hani böyle çöküyor hayvan. Konacak sanıyorsunuz, bir anda çekip çekip gidiyor. Bu dişinin de en sevdiğimiz özelliği bu. Depeli beyaz bu. Karaman'dan gelme bu da. Bakın. Hop. Fake verip gidiyor. Bunun tam seferleri böyle tam oturmuş seferleri çok güzel. Dörtlü beşli gidiyor. Çok güzel seferleri var. Şu anlık belinde de yumurta var. Geçen ya yeni yavrular öldü. Tam seferlerini bunun da çekeceğim size özel.
Kaçak çakmaklığımız var.
Kendi kuşumuzu kaçırdık. Kendimiz yakalayacağız bak. Bak bak kuşa bak. Kanat sesi de pek o kadar olmadı ne var ya. Fıy fıy tit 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 ediyor. Evet arkadaşlar, yeni bir videoda görüşmek dileğiyle diyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın diyorum.